Arkadaşlar merhaba. Son zamanlarda rahatsız olduğum bir konuyla ilgili bu videoyu çekiyorum. Şimdi biz felsefeyle uğraşıyoruz. Üstelik bunu ezoterik bir dille değil de herkes için felsefe, herkes ile felsefe sloganıyla yapıyoruz. Yani bizim için kolay kolay saçma diyecek bir yorum yok. Yeryüzünde 3000 tane tanrı var inanılan. İstediğiniz birine inanabilirsiniz. Bunda bir sıkıntı yok. Herhangi bir görüşe kolay kolay saçma demeyiz biz. Ancak son zamanlarda şöyle bir yorum duyuyorum ve bu yorum diyor ki insanlara yaşadıkları hayat önceden gösterildi ve insanlar bu hayatı seçtiler. Ya böyle bir şey olamaz arkadaşlar. Yani siz şimdi bombalar altında çocukları gözler önünde parçalanmış bir annenin bu hayatı seçtiğini mi söylüyorsunuz? Ya da 8 yaşında kaçırılmış ve 12 yıl boyunca kapalı bir alanda tutularak tecavüze uğramış bir genç kızın bu hayatı seçtiğini mi söylüyorsunuz? Bedensel engelinden dolayı hayata küsmüş bir özel bireyin bu hayatı seçtiğini mi söylüyorsunuz? Yapmayın. Yani insanların acılarıyla dalga geçmek gibi geliyor bu bana. Ya dünyada bu kadar kötülük varken, dünyada bu kadar acı varken insanların, özellikle bu tarz kötülükleri yaşamış insanların, bu tarz acıları yaşamış insanların bu hayatı seçmiş olma ihtimali var mı gerçekten? Yani aklın bu kadar dışına çıkmayalım lütfen bazı şeyleri anlamlandırmak için. Tamam, bu dünyada bir anlam üzerine kurulu olduğunu düşünmek istiyorsunuz. Bu dünyanın bir anlamı olduğunu, varlığınızın bir anlamı olduğunu zannediyorsunuz. Tamam, bunu da anlıyorum. Ama böyle insanların acılarıyla dalga geçer gibi, insanlar sanki bu acıları yaşamıyormuş gibi, böyle fil dişi kulelerinden oturarak ya da hayattan bu kadar kopuk, hiçbir acı yaşamamış şekilde yapılmış bu yorumlara itibar etmeyin. Yani günümüz dünyasında bu kadar acının olduğu bir yerde kimse acı dolu bir hayatı seçerek yaşamaz. O yüzden lütfen anlam çabalarınızı başkalarının acılarıyla dalga geçecek şekilde yapmayın yani. Bundan oldukça rahatsız oldum bu görüşten. Sizinle de paylaşmak istedim. Teşekkür ederim dinlediğiniz için.